Merhabalar, uzun bir aradan sonra yeni bir videom ile yine sizlerleyim. Bu videomun konusu Masumlar Apartmanı. Gerçek bir yaşam hikayesinden ele alınan Masumlar Apartmanı T R T bir'de yayına başladığı andan itibaren büyük bir izleyici kitlesini etkisi altına almayı başardı. Küçük, büyük, yaşlı her kesimin bu diziyi beğenme sebebi hikayenin gerçekliliği ve oyuncuların mükemmel performanslarına da bağlı bulunmaktadır. Şimdi sıkı durun. Dizide flash gelişmeler yaşanmaktadır. Ve ortalık daha da kızışacak. Ama asıl bomba gelişmeler yeni başlıyor. Videoma geçmeden önce lütfen emeğe saygı çerçevesinde abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı da yapmayı unutmayınız lütfen. Masumlar Apartmanı dizisinin gerçek flash gelişmelerine başlamadan önce bu dizinin gerçek kahramanları olan oyuncuları kısa kısa sizlere tanıttıktan sonra hikayemin gerçek flash bölümlerine başlamak istiyorum. Öncelikle ilk oyuncumuz Özgü Namal yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da doğmuştur. Tiyatro, sinema, televizyon oyuncusu olarak iki bin yılında Akademi İstanbul'da eğitimine başladı. Henüz on sekizini bitirmeden Kartal Tibet'in yönettiği Karate Can dizisinde ilk televizyon deneyimini kazandı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni kazandı ve dört yıl eğitim almaya başardı. Diğer bir oyuncumuz olan Birkan Sokullu altı Ekim bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. iki bin üç yılında Best Model of Turkey yarışmasında üçüncü oldu. Maltepe Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı bölümünü de bitirdi. on yıl olarak profesyonelce basketbol oynadı. Maltepe Üniversitesi'nde okurken manken ve modellik yaptı. Farah Zeynep Abdullah on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz Gayrettepe Beşiktaş İstanbul doğumlu Türk oyuncudur. Genelde yabancı kökenli saymalarının sebebi ise babasının Irak Türkmenlerinden olan ve annesi ise Türk ve Boşnak kökenli bir annesinin kızı olarak İstanbul'da doğmuştur. Türktür. Lisenin bir kısmını İstanbul Saint Michel Fransız Lisesi'nde okumuştur. Merve Dizdar yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Kadir Has Üniversitesi'nde İleri Oyunculuk Programı'nda yüksek lisans yapmaktadır.
Alper Saldıran on altı Eylül bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Turizm Lisesi birinci sınıfta otel stajını tamamlarken gelen reklam teklifiyle kameralarla tanışmıştır. Liseden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi Turizm bölümünde geçiş yaptı ancak okulun ikinci yılında oyunculuk üzerine eğitim almaya karar verdi ve okulu bırakıp Yeditepe Üniversitesi Tiyatro bölümünde burslu olarak başladı. Üniversite döneminde Turgut Özakman'ın Fehim Paşa Konağı adlı oyununda Yusuf karakterini canlandırdı. Bu rolüyle üniversite arası tiyatro yarışmalarında en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı ve kariyeri de böylelikle başlamış oldu. Tansel Öngel yirmi dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kilis'te doğdu. Babaannesi Selanik göçmenidir. Anneannesi Mısırlı, dedesi Lübnanlı. Annesi ve babası öğretmen olduğu için o zamanki görev yaptıkları yerde Gaziantep'te, Kilis'te doğdu. Ankara'da büyüdü. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden iki bin yılında mezun oldu. iki bin yılında Trabzon Devlet Tiyatroları'nda görev yapmaya başladı. Masumlar Apartmanı gerçek bir hikaye mi ve nereden alındığını sizlere küçük bir not olarak vermek istiyorum. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi romanından uyarlanmıştır. Gerçek bir hayat hikayesi olan Masumlar Apartmanı Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi romanından esinlenerek hazırlanmıştır ve biraz da değişiklik yapılmıştır. Kitapta gerçek olarak korumacı dedesi ve erkek kardeşiyle birlikte yaşayan İnci'nin hayatı yaptığı bir kazayla değişerek başlamaktadır. Ama bu izlediğimiz Masumlar Apartmanı dizisinde küçük küçük değişiklikler yapılaraktan gerçek hayat hikayesi olarak izleyici karşısına geçmektedir. Şimdi sizlere bu Masumlar Apartmanı'nın ilerleyen bölümünde şoka eden gerçekleri sizlere yavaş yavaş tüyoları vererek anlatmaya çalışacağım. İlerleyen bölümlerde Han ve Necati arasında neler olacak? Dostluk mu başlayacak yoksa gerçekten bir düşmanlık mı? Han, Necati'nin gerçek yaşantısını ve sırrını öğrendiği için onu ortadan mı kaldıracak yoksa gerçek bir dostluk mu başlayacak? Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ama size bir tüyo daha vereyim. Bunlar iki sıkı bir dost olacaklar ilerleyen bölümlerde. Çünkü ikisi de birbirlerinin gerçek gizledikleri sırlarını öğrenecekler. Dizide bir flash gelişmede Safiye cephesinde olacak. Safiye yavaş yavaş hastalığını yenmeye başlayacak, iyileşecek ve bu sürpriz gelişmeler içinde daha da bir büyük sürpriz daha var Safiye cephesinde.
Necati ile olan eski geçmişini kardeşi olan Han'a anlatacak ve olayları da böylece aile olarak bilecek. Zaten dizinin sonlarına doğru da Safiye'nin iyileştiğini ve Necati ile evlendiği bombasını şimdiden sizlere söylüyorum. Evet, Safiye iyileşecek ve ilerleyen bölümlerde Necati ile evlenerek mutlu bir yuva kuracak arkadaşlar. Dizinin her bölümünde aksiyonlar durulmayacaktır. Bu sefer de Neriman'da olaylar epey artacak. Neriman kendisine olan ilgisizliği fark edecek. Herkesin biriyle bir aşk yaşaması, bir düzen içinde olması Neriman'ı büyük ölçüde etkileyecek ve boşluğa düşürecektir. Gerek okulda, gerek evinde, gerekse arkadaş ortamında pek çok sorunlar çıkaracaktır. Olaylar gitgide Neriman köşesinde artmaya da devam edecektir. İlerleyen dizide bunları da göreceğiz arkadaşlar. Dizimizin bu bölümünde ve ilerleyen bölümünde Gülben'in tehlikeli anları devam edecek. Saldırganlıkları, evi ateşe vermeleri ve pek çok olaylarda ileri boyutlara gidecek şekilde şiddeti gitgide artacaktır. Ama daha sonradan Gülben'in gerçek aşkını gören Esat, karşısındaki kişinin kendisini gerçekten sevmediğini, kendisini gerçek sevenin temiz ve saf olan Gülben olduğunu görerekten Gülben ile Esat ilerleyen bölümlerde birbirlerine yaklaşacaklar ve daha çok aşık olacaklardır. İlerleyen bölümlerde zaten göreceksiniz ki Gülben ve Esat'ın aşkı da yolunu bulmuş olacak. Bunlar da mutluluğu ele geçirecekler. Saflığın ve temizliğin içinde aşkları büyüyecek ve kendileri de birlikte olacaklardır. Ama tabii ki bu olaylardan önce biraz şiddet, aksiyon ve zorlukları da yaşayacaklar. Ama dizinin sonlarına doğru da Gülben ve Esat aşkı ortaya çıkmış olacak. Tabii ki dizimizde her şey böyle toz pembe gitmeyecek. Belli kesimlerde üzülmeler, belli kesimlerde ise görülmemiş olaylarla karşılaşmaya başlayacağız. Yani film sizleri sürprizler de bekliyor, aksiyonlar da bekliyor. Bir diğer gelişme İnci safhasında olacak. İnci pek çok konuda hayal kırıklığına uğrayacak, üzülecek, kafasında belirli bir düşüncelere odaklanacak. Tek başına kaldığı için, samimi olan arkadaşının da uzaklaştığı için ikili bir bir bunalıma girmiş kendisini bulacak. Acaba kendisini Han ile doğruluk yönünde ilerlediğini mi Yoksa Han'ın kendisinden sakladığı şeyleri öğrendiği zaman hayal kırıklığına mı uğrayacağını kendisi de yavaş yavaş düşünceler alacak ve bu İnci ve Han arasında büyük bir kopukluğa sebep olacaktır. Dizinin en başından beri bu ikilinin birleşeceği, her zaman mutlu olacağı ve herkesin de bu birlikteliği yavaş yavaş duyduğu için de seslenmediğinden dolayı kabullendiklerimizi izleyiciye aksatmış olacaklardır. Ama bunun tam tersi de olacak. Büyük bir ayrılık da ilerleyen bölümlerde göreceksiniz. Pek çok alanda düşmanlıklar da olacak. Ama yine size bir iyi haber diyeyim. İnci ile Han uzun bir ayrılıktan sonra büyük bir düşmanlıkla tekrar eden büyük aşkları yine galip gelecek ve ikili birbirleriyle özlem gideceklerdir. İlerleyen zamanlarda Han ve İnci'nin çocukları da olacaktır. Safiye iyileştiği için güzel bir yuva kurup mutlu olacak, çocuklarına devam edecektir. Neriman okuyacak, iyi bir yerlere gelecek fakat dizide hiç görülmemiş bir kişiyle ilerleyen safhalarda evlenecektir. Ama bu zamana kadar pek çok Neriman da acılar çekecektir. Masumlar Apartmanı ile ilgili sizlere küçük ve gerçek tüyolar vermeye çalıştım. Umarım sizleri memnun edebilmişimdir. Yani dizinin ilerleyen bölümlerinde sizlere söyledim ama umarım hayal kırıklığı da uğramamışsınızdır. Dizinin ilerleyen bölümleri böyle olacaktır. Keyifle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayınız. Sizlerden gelen her türlü fikirlere açığım. Yorumlarınızı bekliyorum ve onlara göre de ilerleyen bölümlerde, yani videolarımda sizlere ona göre videolar çekmeye çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.